Hepinize merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Disney Channel Clash Şarkısı çok tuttu diye artık bütün yeni çizgi dizileri hemen çıkarıyor. Bu zamana kadar bir sürü çizgi dizisi çıktı Disney Channel'da. Biliyorsunuz ki Disney Channel'da bayağıdır yeni çizgi dizi denmiyordu. Ama yeni çizgi dizi fragmanı olarak Saturna'yı eklediler. Saturnia arkadaşım birçoğunuzun da bileceği üzere iki dönümde iki bölümünü izlerseniz bir anlayışınız yok olabiliyormuş. Ama arkadaşım sizin bileceği gibi bu tarz çizgi filmi neden yaptıklarını hala bilmiyoruz. Clash Shark'ın çakmasını yaptıysanız böyle şeylerin genelde Çinlilerin yaptığı varsayılıyordu. Ama herhalde bir şekilde Disney Channel bunu kendisi Clash Shark'ı çok tutmadı diye değil. Sadece kendisi bir şeyin çakmasını yapmak için. Ya da bayağıdır çizgi dizisi fikri bulamadığı için yapmış olabilir. Bugün size bazı çizgi dizileri derleyeceğiz. O zaman arkadaşlar zaman kaybetmeden videomuza geçelim. Bu arada kanalımıza abone like atmayı unutmayın. O zaman başlayalım. Listemizin birinci sırasında kafadan böcekler var. Bu çizgi filmde bir çizgi filmin çakması. Peki ne tür bir çizgi filmin çakması? Arkadaşlar bu çizgi film değil, pardon çizgi dizisi. Neyin çakması size söyleyeyim. Kafadar ayıların çakması. Eğer ismine bakarsak kafadar ayıların kafadar kısmını almış. Ama ayı kısmını ise böcekler olarak değiştirmiş. Bir de onun gerçek bir kafadar ayılar çakması olduğunu gösteriyor. O zaman gelelim dünün ikinci bölümüne. Son 3. Mucize ve Uğur Böceği yeni bölümler. Evet, yanlış duymadınız. Disney Channel bunun da tanıtımını gerçekten yaptı. Şu anda fragmanını bulamadım. Sadece birkaç sahnede size bir şey anlatmak istiyorum. Bunun arkadaşlarım birçok ejderha olsa ejderha bulunuyor. Ama niye böyle yaptığını gerçekten bilmiyorum.
Bu arada arkadaşlar Disney Channel'ın niye bu tarz şeyler yaptığını da bilmiyorum zaten. Siz, iki tane mesela bu bir çakma değil. Bu gerçekten Disney Channel'ın kendi şeyi. Ama Kafadan Böcekler ve arkadaşlarım neydi ha? Satürn'e birebir arkadaşlar Cartoon Network'teki çizgi dizilerin çakması da diyebiliriz. O zaman arkadaşlarım birçok kişiye görüşürüz diyebiliriz. Evet biraz. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Umarım beğendiyseniz kanalıma like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Biliyorsunuz size Disney Channel'ın yaptığı bazı iki çizgi filmin çakmalarını da dedik. Bu çizgi filmlerden birisi çakma olmasa da yine de size sunmak istedim bu size ve bu şeyi sevenler için. O zaman görüşmek üzere. Hoşçakalın.